Camdaki Kız'da Hayriyi kim öldürecek, neden öldürecek? Nalan, Hayri ile evlendikten sonra neler olacak? Hayri kimdir, önce ona bakalım. Küçük yaşlarda sık sık babasının şiddetine maruz kalan Hayri, henüz 6 yaşındayken annesi vefat eder. 10 yaşına geldiğinde ise kardeşini kaybeder. Bu arada babası ikinci evliliğini yapar. Üvey annesi Hayri'yi öz çocuklarından ayırarak Hayri'ye kötü bir çocukluk dönemi yaşatır. Hayri askerden döndükten sonra üvey annesinin uygun bulduğu komşunun kızı Türkan ile evlendirilir. Evlendikten sonra üvey annesi, üvey kardeşleri ve babası ile bir evin içinde yaşarlar. Hayri istemeyerek evlenmiş olsa da 3 çocuğu olur. İlerleyen zamanlarda Hayri, Nalan'ın aile şirketinde işe başlayınca Nalan'a karşı duygular beslemeye başlar. Peki Nalan ve Hayri'nin hikayesi nasıl devam edecek? Nalan'ın doğum gününde eşi onun doğum gününü hatırlamaz. Bu arada ise yakın zamanda hem annesini hem babasını hem de evladını kaybetmiş olan Nalan, eşinin yanında olmayışına üzülür. Bu zor dönemlerinde Hayri onun yanında olur. Zaman geçtikçe Nalan, Hayri'nin kendisine olan ilgisini fark eder. Ama Hayri'nin evli ve çocuklu olduğunu bilmez. Belli bir süre geçtikten sonra Nalan da eşi Sedat'tan ayrılır. Nalan, Hayri ile gelecek planları yapar. Hayri ile bir ilişkiye başlayan Nalan bir süre sonra Hayri'nin evli olduğunu öğrenir. İlk başta bu ilişkiye karşı çıkıp Hayri'yi hayatından uzaklaştırmaya çalışsa da zamanla bu durumu kabullenir. Hayri ve Nalan evlenirler. Aradan 7 yıl geçer. Hayri bu sefer de Nalan'dan ayrılmak ister. Daha önce eşini Nalan ile aldatan Hayri bu kez de Nalan'ı bir Laz kızı ile aldatır. Ama Nalan bu ayrılığı kabul etmez ve kendisine zarar vermeye kalkışır. Hayri ise Nalan'ın psikolojisinin iyi olmadığını görür ve onu bir psikoloğa götürür. Psikolog seanslarından sonra Nalan, Hayri'nin olmayışını kabullenir. Bu süre zarfında kafa karışıklığı yaşayan Hayri, Laz kızı ile evlenmekten vazgeçer ve Laz kızı tarafından kalbinden vurularak ölür. Nalan ise bir şekilde hayata tutunmayı başarır. Başarılı bir mimar olur. Ayrıca resim kursuna da gitmeye başlar ve resim kursundaki hocası babası çıkar. Böylece dizi biter.